İş yapalım ve buraya bir buton gelmiş. Şimdi bir görsel yüklemeyi deneyeceğim. Burası açık kalsın. Merhaba, bugün yeni bir IDE göstereceğim size. Verdent adında. Son birkaç yıldır hepimiz yapay zekayla kod yazmaya başladık. Copilot olsun, Cursor olsun, Antigravity olsun. Bunları artık etkin bir şekilde kullanıyoruz. Ama bence genel bir problem var. O da kontrol sorunu. Autocomplete ya da bir dosyayı oluşturmak güzel. Ama büyük bir iş verildiğinde hangi dosyayı neden ekledi, bir kısmı bozdu mu diye takip etmemiz gerekiyor ve bu takip de oldukça zor. Verdent AI ise bunu çözme iddiasında bulunuyor. Şimdi diyebilirsiniz ki Cursor var, Antigravity var. Biz neden bunu kullanalım? Bunun farkı nedir? Sunduğu özellikleri zaten burada vermiş durumda. Birçok farklı projede aynı anda farklı agentlar çalıştırabiliyorsunuz ve proje arası geçiş daha hızlı ve dediğim gibi paralel workspace'ler yer alıyor. Bunun güzel yanı ise şu: multitasking olayıyla birlikte büyük refaktörler yapabiliyorsunuz. Yani asistandan ziyade direkt işi alıp yapan bir IDE'ymiş gibi davranıyor. Hemen başlayalım. Ve gördüğünüz gibi direkt bizi aslında bir chat ekranı karşıladı. Buradan giriş yapmam gerekecek. Şimdi ilk olarak planlama modunda projede yeni geliştirmeler için bir yol haritası çıkar diyeceğim. Ayrıca şurada plan rules kısmından gördüğünüz gibi çeşitli rule'lar atayabiliyoruz. Yani bu bayağı vibe coding tool'u olmuş diyebilirim. Tabii ki rule'lar falan eklenmesi daha konfigüre bir vibe coding IDE'si haline getirmiş diyebilirim. Aynı şekilde burada context'i, içerikleri de ekleyebiliyorum veya fotoğraf vesaire ekleyebiliyorum. Burada thinking modunu açıp kapatabiliyorum. Ben şimdilik kapalı bırakacağım. Evet, başlattığımda burada indeksleme kısmını başlatmamızı istiyor. İndekslesin ki database'i düzeltiyorum, codebase'i daha iyi anlayabilsin istiyorum. Ayrıca bunu burada çalıştırırken ben yeni bir workspace açıp burada farklı bir geliştirmeye de devam edebilirim. Şimdi birazdan bunu da deneyelim hatta. Evet, burada iki tane soru sordu bana. Dosya yükleme ve mesaj düzenleme kısımlarını projeye entegre etmek istiyorum. Ve bunu kısa vadeli yapmasını istiyorum. Additional information kısmına ise dosya yükleme için MinIO kütüphanesini kullan ve bunu Docker Compose'a ekle diyeceğim. Ve şimdi göndereceğim. Bakalım neler çıkacak. Burada sağ üst tarafta ne kadar context'in kullanıldığını görebiliyoruz ve bu task'ın yaptığı değişiklikleri görebiliyoruz. Ayrıca terminal açmak istiyorsak buradan terminallerimizi açabiliyoruz. Yok ben IDE'ye girip manuel işlem yapacağım diyorsanız da şuradan IDE'yi açıp direkt kod kısmını düzenleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi bir yol haritası çıkardı. Burada yapacaklarını aslında bana sunuyor. Hatta şurada gördüğünüz gibi bence bu çok iyi bir özellik olmuş. Bir Mermaid Diyagramı da çıkarıyor. Neyi nasıl yapacağını anlatıyor. Diyor ki kullanıcı dosya seçer. File upload diye bir dosya oluşturacağım ve buraya bir endpoint oluşturacağım. Bu endpoint'i kullanarak MongoDB'ye metadatayı, MinIO'ya da dosyanın kendisini göndereceğim. Bence bu yani yaptığı işlemi anlamak adına çok iyi olmuş. İkinci aşamada ise mesaj düzenleme, silme işlemini nasıl yapacağını anlatıyor. Yani burada tek tek yapılacakları incelemek yerine bence bu Mermaid tablosunu izlemek, diyagramını görmek çok daha hızlı oluyor developer gözünden bakacak olursak. Çünkü projenin structure'ını biliyorsunuz, yapısını biliyorsunuz. Nerede ne değişiklik yapılması gerektiğini de az çok kafanızda kurgulamış durumdasınız. Doğal olarak böyle bir diyagram ortaya çıkarılması gayet kullanışlı oluyor. Mesaj komponentinde diyor ki hover olduğunda aksiyon butonları gözükür. Edit veya onay diyalogu, sonrasında bunlara tıklandığında API isteklerini atıyor ve sonrasında WebSocket'te kullanıcılara bildiriyor. Ve doğrulama kriterleri, yani bu iş task'ın tamamlandığını nasıl anlarız kısmını burada Docker'a MinIO'nun eklenmesi, upload API'yi, UI yükleme butonları, dosya görüntüleme, mesaj düzenleme, silme butonları, işlemin definition of done'ı, yani bu işlem tamamlandı, bu task tamamlandı kriteri diyebiliriz. Servis bağımlılıklarında bunları yapacağını söylemiş ve dosya değişiklik özetinde ise buraları değiştireceğini söylüyor. Tamam diyorum. Yani ufaktan bir inceleyeyim ama gayet her şey doğru gibi gözüküyor. Bir build diyelim. Bakalım sonrasında değişiklikleri görebilecek miyiz? Ya da nasıl göreceğiz merak ediyorum. Aslında bu kadar detaylı bir yol haritası çıkarması kodlama aşamasını daha güvenli bir hale de getiriyor. Çünkü yapay zekalar bildiğiniz gibi stokastik bir şekilde çalışıyorlar. Yani ihtimale bakıyorlar. Ne kadar düzgün bir içerik, bir data verilirse o veriyi daha doğru, o veriye daha çok yakınsayarak bir sonraki kelimeyi, bir sonraki veriyi tahmin ediyorlar. Buna en başta prompt engineering, sonra context engineering derken çeşitli her gün yeni bir isim doğurmuş olduk son zamanlarda. Bu devam ederken yeni bir workspace açalım ve buna da diyelim ki user roles olsun. Bunda da kullanıcılara çeşitli roller ekleyebileceğimiz bir özellik geliştirmesini isteyelim. Diyelim ki kullanıcılara çeşitli izinlerin verilebildiği bir yapı tasarla. Örneğin mesaj silebilme, davetiye oluşturabilme, kişi silebilme gibi yetkiler verilsin. Şimdi bunu da gönderdim ve bu sefer gördüğünüz gibi paralel iki task'ı aynı anda çalıştırıyorum. Daha doğrusu paralel iki workspace'i. Bir workspace'te farklı bir task daha da oluşturabiliyorum. Yeni bir workspace açtığımda ise gördüğünüz gibi yeni bir branch oluşturmuş oldu. User Roles adında. Böylelikle aslında büyük feature'lar çıkarmak istiyorsak bunu farklı bir workspace'te yapıp birçok task'ı, aynı alakalı task'ı bunun içinde çalıştırabilirim. Bu bayağı developer friendly bir UI olmuş bence. Şimdi kalan kredi kısmına bir bakalım. Evet, kalan kredimiz gerçekten Hızla tükenmiş durumda. Bayağı hızlı bitti diyebilirim. Umarım bu taskları bitirebiliriz. Fiyatlandırma konusunda ise dediğim gibi 100 kredi ücretsiz olarak, eğer 19 euro verirseniz 600 kredi veriyormuş. 59, eğer 19 dolar verirseniz toplamda 640 kredi veriyormuş. 60 dolarlık pakette 2000 kredi ve 180 dolarlık pakette 6000 kredi veriyormuş. Fiyat olarak bana biraz tuzlu geldi açıkçası. Onun haricinde düşünce olarak bence oldukça yenilikçi bir bakış açısı getirilmiş. Ancak fiyatı bence daha düşük olabilirdi. Evet, tamamlandı ve şuradan Changes kısmından ben değişiklikleri rahatça görebiliyorum. Neler eklenmiş, hangi paketler, nerelerde değişiklik yapılmış. İstersen bunu editörde açıp bakabiliyorum. Keşke burada editörde açtığımızda değişiklik yapılan yerleri, yani Git'teki değişiklikleri renkli görebilseydik. Belki onda bir ayarı vardır ama şu an pek bilemedim. Tüm bunlardan sonra bir başlatmayı deneyeyim. Docker'la ayağa kaldırdım. Kurulum işlemi devam ederken ben kısaca bir neler de değiştiğine bir bakmak istiyorum. Genel olarak bence yapay zekayı iyi kullanmış. Agentlar ve kullandıkları promptlar gayet temiz bir çıktı sunmuş. Böyle kirli bir kod yok. Tabi bu Opus 4.5'in de biraz marifeti. Ama planlama kısmı güzel olunca çıktı da temiz olabiliyor. Şimdi file upload kısmına bakacağım. Evet, işlem tamamlandı ve Docker'ı ayağa kaldırdım. Şimdi bir giriş yapalım ve buraya bir buton gelmiş. Şimdi bir görsel yüklemeyi deneyeceğim. Burası açık kalsın. Ama görsel yüklenmedi. Bir daha deniyorum. Sanırım MinIO bağlantısı doğru bir şekilde kurgulanmamış. O yüzden böyle bir hata var. Evet, yükleme başarısız hatası aldık. MinIO kurgusunda bir sorun var sanırım. Gelip yazalım. Hatta MinIO'ya gidelim bakalım ayakta mı diye. Evet, buraya giriş yapabildim. Upload kısmında herhangi bir şey gelmemiş. Acaba env'leri doğru girmedik mi? Hemen bir kontrol ediyorum. Yo, doğru gözüküyor. Yazalım. Dosya upload işlemi başarısız. Herhangi bir hata var mıydı burada? <clears throat> 408 hatası almış. Evet, şimdi hatayı çözdüğünü iddia ediyor ve Docker'da bir daha başlattı. Tamam. Şimdi tekrardan bir yükleme işlemini deneyeceğim. Yine aynı hatayı alıyorum. Bu sefer Thinking modunu en yüksek seviyeye alacağım ve gelen hatayı, hata içeriği var mı? Herhangi bir şey bulamadım. İlgili yeri düzeltmesini istiyorum. Hatta burada backend tarafında da ilgili sayfayı buraya gönderebilirim inceleyebilmesi için. Şimdi gönderdim, bakalım neler yapacak. Evet, şimdi hatayı çözdü. Tekrardan denediğimde bu sefer yüklediğimde yükleniyor. Neler yazıp gönderelim. Buraya düşmedi bu sefer. Evet, biraz uğraş gerekiyor. Eğer düzeltirsem bunu repoda yayınlarım. Bu videoda katkılar için Verdent AI'ya teşekkür ederiz. Kendileri sponsorlardı. Dediğim gibi Farklı bir bakış açısı getirmişler. Bence güzel. Oldukça güzel, yenilikçi bir UI ve kullanım açısından da güzel. Sadece token'ım çok hızlı bitti ve fiyatlar da bana biraz yüksek geldi. Onun dışında yenilikçi bir IDE olmuş diyebilirim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.